Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Dessas, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar G G Standoff'ta iki yüz otuz sekiz ruble bakiyemiz var. Bir önceki videodan kalanları falan sattım. Şimdi bu bakiyeyi katlamaya çalışacağız. Katlayabileceğiz mi? Neler çıkaracağız? Hepsini birlikte göreceğiz. Bu videodan sizlere tam tamına seksen like bekliyorum. seksen like sonrasında videonun üçüncü partı kanalda olacak. Sizleri seviyorum. Fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar iki yüz otuz sekiz rublemiz var fakat hemen ben şöyle aşağı indiğimde bu G G Pass falan filan var. Oralara pek girmeyeceğim. Hemen şuradan aşağılardan uygun olanlardan açmaya başlayacağız. Daha sonra çıkardıklarımıza göre hani yirmi beşin üstünü satmayacağım. Şey bekleyeceğim. Ee, ismi neydi? Dur şu üstten tekrardan bir İngilizce yapayım dili. Toplayacağım. yirmi beş üstü çıkanları satmayacağım. Bakalım ikiye katlayabildik mi, katlayamadık mı? Çünkü yirmi beşin üstüne hesabıma çekeceğim arkadaşlar. Ama sizlere tek tek ben nelerin çıktığını, ne yaptığımızı her şeyi göstereceğim. Umarım bu videoda da ekran kaydının gazabına uğramam. Şu an sıkıntısız devam ediyor. Gold ticket falan filan geç bunları, tamam. Rifles. Rifles bize şanslı gelmişti önceki videodan da, önceki açılımdan. Direkt Rifles'tan girdim arkadaşlar. Sesini kısayım şöyle. Bakalım ne verecek. dokuz verdik. Flox Over verdi. on bir altmış beş satıyoruz. yirmi beşin altını full satacağız arkadaşlar. Dur tamamen sesi kısayım. Ses kaydına yansımasın çünkü zaten farklı cihazdan alıyorum kaydı. Görüntüyü de farklı cihazdan alıyorum. İki cihaz. Daha sonrasında birleştiriyorum. Şu an zarardayız. Satıp hemen Rifles'tan kaçıyoruz. Burada da beni sürekli başa atması sıkıcı geliyor. Pistolden de bir tane açtık arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Ben diyorum ki bu videoda şansımız var diyorum. Yani öyle hissediyorum. dokuz verdik. Lion Lord Corrot verdi. iki dokuz şansımız var dedim. Peşine böyle bir şey oldu. Bir dokuz daha gireceğim. Ne gelirse gelsin direkt pistolden de çıkacağım arkadaşlar. Videoda zaten tahminime göre öyle çok fazla uzun olmaz ilk videoya göre. İlk video kırk dakikaya yakındı yanlış hatırlamıyorsam. Bunu da sattık, kaçtık. Hemen bir aşağılara inelim. Pistollerin olduğu kısma bir gelelim tekrar. Geçtim mi orayı? Geçmişim. Şu Village'dan falan da aklımda var da. Şu an değil. Bir S M G'den girelim. S M G'de belki şansım olmayabilir. Zaten şimdiye kadar hiç şansım yoktu da. Bir deneyelim tekrardan S M G'den. Bakalım Banana Wiltridge. dokuz verdik, altı aldık. Bir daha gireceğim. Şu an full zararda gidiyoruz. İlk başta bir tane dokuz verip on bir aldık yanlış hatırlamıyorsam. Dursan şurada ne güzel olur ya.
Ne verdi? on sıfır dört. Tamam. iki yüz on sekiz, iki yüz yirmi altı ile başlamıştık. Az bir zararımız var. Şimdi sırada ne açacağız? S M C'nin yanında ne var? Shotgun. Shotgun'a girsek mi? Bir tane deneyelim shotgun'dan. Gel, gelen malzeme durumuna göre tekrar bir girip girmemeyi düşünürüz. Muhtemelen zarar. on dokuz verdik, altı yirmi üç aldık. Güzel zarar ettik buradan. Ne diyor? yirmi yedi daha harcarsan bir tane Common'dan ödül kazanacaksın diyor. Tamam, inelim inelim. Başka uygunlardan ne açabiliriz ona bakıyorum şu an. Video başında uygunlardan gidip sonlara doğru yükseklere geçeceğim arkadaşlar. Bronz var, silver var, gold var, şampiyon. Şu an ben Ranger'ım. Ranger mı açsak? Dur bir. Bronzun şansı vardır ya. Vardır diye düşünüyorum. Arkadaşlar, çöpe atacak paranız varsa bu tarz çarklara girin ve oyun içi sandıklara girin. Hani garanti kârda olmak istiyorsanız gidin abi, şey yapın. Direkt marketten sipariş verin, malzemelerinizi öyle alın. Hani çöpe atacak dediğim de şöyle, gelmezse de üzülmem gibisinden. Hani ben içerik olsun, sizler izleyin, ne veriyor ne aldırıyor onları görün diye ben bu açılımları vesaire yapıyorum. Zaten çarkta da battık her zamanki gibi klasik. üç tane daha harca diyor. Şuradan uygunundan bir tane açıp bedava sandığımıza geçelim. Dur, nerede bu? dokuz var diyor. Bunda ne varmış? Gold ticket. dokuz verdik mi? dokuzun üstünü alma ihtimalimiz daha fazla gibi burada. Bir deneyelim. Fazlasını verirse zarar edene kadar gold ticket gireceğim. Anger'da durursa vermez. Dusk Tide da vereceğini sanmıyorum. dört altmış yedi. Tamam, zarar ettik, hemen çıkıyoruz. Şurada bizim bir heh, common free'miz var. Zaten bir şey verdiğinden değil, şu arcane'lerden birini vereceğini hiç sanmıyorum. O yüzden bedava diye açıp geçelim biz bunu. Ne vereceksin? Common'lardan birini ver, hadi hemen gidelim. Thunder belki üç beş bir şey edebilir. bir doksan dört. Garip. Neyse, bedava bedavadır. Bir de öyle düşünmek lazım. Şimdi diyor ki üç yüz doksan dört harcarsan diyor. üç yüz doksan dört harcarsak anlayın ki bakiyeyi ikiye katlamışız demektir. Burada başka uygunlardan ne var? Grafitiden bir bakalım. on bir verirsek neler varmış grafitide? Abi rare mı bu?
Mavi düşme ihtimali çok yüksek ya. İnternette de, internette mi bir sıkıntı var? Yok, çekiyor şu an, bir sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada dokuz yüz abone olduk. Bundan sonra e, video günleri cumartesi denk gelmezse cumartesi günleri, denk gelirse pazar günleri yayın açıyoruz. Haberiniz olsun. Yayında çok güzel rank kasıyoruz. İşte takipçilerden takım aldıklarım oluyor. E, yayınların gidişatına bağlı etkinlikler vesaire de yapmayı düşünüyoruz. Şu an kaç rublemiz kaldı acaba? yüz elli falan bir civarda olması lazım. Çünkü zarar ettik. Şuradan bir ne deneyelim ki ya? Fatih abi olsaydı şimdi güzel destek verirdi bana. Shotgun, S M G, Rifles, bronzlar falan var burada. Village. Bir tane village deneyelim mi? Deneyelim ya bir tane. Bismillahirrahmanirrahim. Dur. dokuz nerede? iki, dört, altı, sekiz, dokuzu açtım. sıfır doksan yedi. dokuz yüz abone olduk diye açtım bu arada. Satalım şunu. Bu gidişle katlayamayacağız gibi. Seni açtım. Ne verdi? on yedi yirmi beş. Biz kaç verdik? yirmi dokuz verdik. Zarardayız. Sat. Kaç rublemiz kaldı? yüz kırk dört rublemiz kalmış. Bak. Sıkıntıya doğru gidiyor şu an. kırk dokuz aldık. Çok güzel. Tamam, bunu satmıyoruz. Bu duruyor. Again dedik. Bir tane daha gireceğim. yüz on beş zaten. Kalanla dokuzluklara doğru gideceğiz. dokuzlukta güzel bir kar edersek büyük sandıklara tekrar geçeceğiz. yirmi dört doksan dokuz. yirmi beş olmadığı için bunu çekemiyoruz. yirmi beş üstü. O yüzden biz bunu bozduralım. Şimdi dokuz yüz üç abonem var. dokuz, üç daha on bir. altı, on iki, on bir açtım. sıfır yirmi iki. Çok güzel zarar ettik. Ay anasını. Az daha küfür ediyordum. Ne olmuş? Video sekiz buçuk dakika. Dediğim gibi fazla uzun olmayacak. Bir tane daha deneyeceğim, gideceğim ya. on dört doksan dokuz. Abi bakar mısın? Hep yanında kelebek çıkıyor. Satalım. Sözümde durmam lazım. Hemen kaçmam lazım buradan. Şimdi tekrar ne diyor? iki yüz dokuz harca diyor. Şu an katlayamadık ki daha. Şu an kârda değiliz. Şu an fazlasıyla zarardayız. Bakalım. Şu an bir yorumlara yazın arkadaşlar. Kâra geçebileceğiz mi veya harcadığımızı toplayabileceğiz mi? Bir fikirlerinizi yazın bakalım. Kimler tutturabilecek? Bir kâr edersek video daha sürmeye devam eder de. dokuza düşmüş. Ha, box'lardan birini veriyor. Bakalım ne verecek. Bir dakika. dördü de Empire bunların. E bu çarkın anlamı ne?
Bir dakika, çok saçma. Oha. Dur, bile bile zarara girdim de şu anda. E bunlardan hepsi Empire Box. Farklı bir şey vermiyor. Allah Allah. Çok garip. Orada farklı bir şey anlayan varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Yani bana çok saçma ve garip geldi şu an. Ne açabiliriz başka? Kaç rublemiz vardı? Onun için en üste çıkmam gerekiyor. Bir dakika, çıkamam şu an. Bir pistolden tekrar deneyelim ya. elli dörtmüş. Şu an bir otuzlu kırklı bir şey çıkarmış olsak. Şunlardan birinde dursa ne güzel olur. Leon Lord Korot, tamam, zarar. iki dokuz. Bir tane daha girelim. <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar video uzun sürmeyecek çünkü yine şanssızlığımız üstümüzde. Yani geç şu arcane'e geçsen ne olur? Bir tane daha gireceğim. Buradan Ruffles'a geçeceğim geri. Pardon, Rifles'a. Bir önceki videoda da Ruffles demişim birkaç kere. Buradan belki bir kar ettirebilir mi? Oha, ne alaka? Markette bunlar daha pahalı aslında. Dur buradan bir çıkalım tekrar. İniyoruz aşağılara. Bir tane ellilik var. kırk dokuz doksan dokuz envanterimizde. Onun haricinde envanterde şu an başka hiçbir şey yok. Bu arada arkadaşlar, e, Instagram'dan takip etmeyenler açıklama kısmında Instagram var. Kanalın hakkında kısmına da bırakacağım unutmazsam. Bir önceki videoda unutmuşum bırakmayı. Oraya özel de çekilişimiz var ve bundan sonra çekiliş açıklanması video gününe denk gelmezse Instagram'da açıklayacağım. Bir tanesini açıkladım. Kazanan arkadaşa da Golden'ı gönderdik. Kendisi de videoyu izliyorsa yorumlara yazabilir. Ben kazandım, ben aldım Gold'u diye. Onu Instagram'dan da paylaştım story olarak kanıtını. sıfır seksen sekiz. Abi niye bugün ben bu kadar şanssızım? Bir dakika. otuz rublemiz kaldı ya. Hani dokuzluktan açsak üç tane açabiliyoruz şu an. Verme limon, verme. Oha, ne alaka lan limon? Allah Allah. Bir tane daha gireceğim. Bir değişiklik var bu işte ya. Limon verince yirmi dört doksan dokuz. Ne var yani Arcane'de dursan? on bir altmış beş. Bir tane daha gireceğim. dokuzun altında verene kadar Rif, Rifles'tan devam edeceğim. Bak yine Ruffles diyordum. Durur musun lütfen?
yedi otuz yedi dokuzun altına verdi. Satıp kaçıyoruz. Bak elli altıya çıkarttık şu an. Bakiyeyi tekrar. Dur, kaç tane açmamız gerekiyor? Ödül için yüz otuz yedi. Şu an bizim kaç var? elli altı. Bakiyeyi iki buçuk katını çıkarmamız lazım tekrar bedava sandık açabilmek için. Şimdi mecburen uygunlardan devam etmek zorundayım. S M G'den deneyelim. Bak S M G bize şu an yirminin üstünde verecek diye hissediyorum. Bakın yirmi beş demiyorum, yirminin üstünde. Limonda dursa çok güzel olur. Tamam, zarar. Net zarar. altı bir. Bir tane riske girip şey mi denesek ya? Dur. Neredeydi o? Village, Village. Village neredeydi? Kral Village. Burada. Ne diyorsunuz? Şimdi elli dört. Düşünüyorum. Kaça basmalıyım diye. Şu an kaça basabiliriz? Kaça basabiliriz? Bismillah. Bastım. Abi beş ruble. Bak yanında yine yüz otuz. Bir tane daha açabiliyor muyum buna? Bir tane daha açacağım. Ne oluyorsa olsun. Açtım. on beş geldi. Bak. Ya şaka mı? elli bir bin beş yüz ruble dedi Tree Center Star Trek'e. Dur, on altı var şu an. Bir tane açabiliyorum. dokuzluktan bir tane açabiliyoruz. dokuzluk bize on iki on üç verirse tekrar bir daha açabiliyoruz. Böyle böyle acaba yükseltebilir miyiz? Hani bu işin pek bir şansla da alakası yok da. Bilmiyorum. Hadi açtım. Ver bize bir on iki on üçlük bir şey. Devam edelim. Tamam, dur burada. Denenenen. sekiz verdi, on beşe çıkarttık. altıya düştü şu an. Yani üçün üstünde vermesi lazım. Git git git, Arcane'e git. Out'un verdin on bir yirmi üç, güzel. on yediye çıkarttık. on sekiz olsaydı garanti iki tane açıyorduk. Bak sekiz elli dokuzda kaldı. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir limon verse kendimize geliriz aslında. Starfall'da durma ya, durma lütfen durma. Muhtemelen sonuncu açışımız. Bismillah. Burada yirmi beşin üstünde versin. Başka bir şey istemiyorum da vermeyecek gibi. Lan ne oluyor? Donuyor.
Yakuza'ya gelirken bayağı bir yavaşladı da şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar yine ne Çark'tan ne G G Standoff'tan bir kar edemedik. Şu an bakıyorum ödüllere falan filan otuz dört istiyor. Daha yükleme yapmayacağım. Zaten burada bakiyem vardı. Bunu değerlendireyim, videosunu çekeyim dedim. Size söylemek istediğim arkadaşlar şu. Eğer hesabınız size göre yeterliyse hani daha üstünü de alabilirsiniz her şeyin ama bu desenler bana yetiyor diyorsanız G G Standoff olsun, oyun içi sandık açma olsun yapabilirsiniz. Ama hesabınız size yeterli gelmiyorsa dediğim gibi gidin arkadaşlar marketten siparişleri bırakın. Kendinize güzelce bir hesap dizin. Bu arada bin aboneye doğru adım adım gidiyoruz. Bu videodan da sizlere, e, sizlerden güzel bir etkileşim bekliyorum. Ne diyelim? Ha bu arada bin aboneye özel çekiliş için Instagram'da anket başlatacağım. Ne çekiliş olsun? Hani kaç kişiye verelim? Kaçar gold verelim veya hesap mı dizelim, bununla ilgili. O yüzden kesinlikle Instagram'a gelmeniz lazım. Instagram zaten videonun başında söylemeyi unuttum ama videonun başında da ekrana geldi. Şu anda da ekranda var. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.